Antalya Büyükşehir Belediyesi çocukların sosyal, bedensel ve zihinsel gelişimi için önemli olan çocuk oyun parklarını 19 ilçede kurmaya devam ediyor.
Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatları doğrultusunda Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı olarak Gündoğmuş ilçesi Güneycik Mahallesi'nde Çocuk Oyun Parkı kurulumunu gerçekleştirdik. Alanımıza peyzaj çalışmasıyla birlikte piknik masası ve bank montajı yaparak halkımızın ve çocuklarımızın daha keyifli vakit geçirmesini amaçladık.
Önceki oyun grubumuz çok kötüydü. Çocuklarımızın yaralanma riski vardı. Müracaat ettim Büyükşehir'imize. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız, Muhittin Başkanımıza ve emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir park olacak. Çocuklarımız için sağlıklı bir oyun grubu olacak.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.